Merhabalar. iki bin yirmi dört yılı birinci aşama soru dört ile devam edeceğiz. Şimdi sorumuz bize diyor ki kütlesi dört kilogram olan cisim yatay zemin üzerinde hareket etmektedir. Şimdi buraya şöyle bir top çizeceğiz. Diyeceğiz ki bu yani kütlesi dört kilogram olan bir top değil mi? Şöyle çizebilirim şunu. Ve de kütlesi bir kilogram olan da hareketsiz durmakta. Yani yine şurada şöyle çizebilirim. Şimdi öncelikle bununla bunun arasındaki mesafeyi biliyorum. Şimdi bununla bunun arasındaki mesafeye bakacak olursak e, totalde aslında net mesafeyi bilmiyoruz ama belirli bir mesafe olduğunu biliyoruz. İşte buradan buraya kadar belli bir yol alacak. Onu biliyoruz. Hatta şöyle de yapabiliriz. Yani şu cismin e, şurada olduğunu, zeminde olduğunu düşünebiliriz. Bunun belli bir hızı var. Başlangıçtaki hızı için bize diyecek ki tam beş metre uzaktayken, evet şuradaki mesafede tam beş metre uzaktayken ne söylüyor? Bir, e, bu da bir kilogram kütleli cisim. Bu da yine dört kilogram kütleli cisim olacak. Şimdi diyor ki beş metre bölü saniyelik hızla, yani bunun hızı beş metre bölü saniye. Bu beş metre bölü saniye hızla hareket ediyor. Ve de dört kilogramlık cisimle yüzey arasında mü S var. Bu mü S'in de sıfır virgül iki olduğunu biliyoruz. Yani buna da yine mü dört diyebiliriz. Yani dört kilogram kütleli cisme ait e, olan sürtünme katsayısı. Bir süre sonra bu iki cisim merkezleri esnek çarpışma yapıyorlar. Çarpışma sonrasında bir kilogramlık cisim durana kadar aldığı yol dört kilogramlık cismin çarpışma sonrasında durana kadar aldığı yolun dört katıdır. Yani bu çarpışmadan sonra dört kat daha fazla yol alıyor. Buna göre bir kilogramlık cisim ile zemin arasındaki sürtünme katsayısı nedir diye bize sormuş. Aslında çok zor bir soru değil. Yine kolay sorulardan biri hmm, bence. O yüzden öncelikle başlangıç durumumuzu bir analiz etmemiz lazım. İki tane kütleli cismimiz var. Birincisinin kütlesinin dört kilogram olduğunu biliyorum ve hızının beş metre bölü saniye olduğunu biliyorum. İkincisinin yine e, V'sine bakacak olursak V'nin sıfır olduğunu, yani buna e, V bir diyelim. V birin sıfır olduğunu söyleyelim. Bu da işte e, V dört olsun. dört kilogram kütleye ait. Yine bu M dört olabilir. Yine bu da e, M bir olsun işte. Yani X, Y cisimlerini ayırıyormuş gibi diyebiliriz yani. İki farklı durum düşünelim. Peki V dördün yani dört kilogram kütlelik cismin e, son hızı ne olacak değil mi? Onu bulmamız lazım. Ne olur? E, bir kere e, aralarındaki kütlelerin farkını düşünmem lazım. O da M dört eksi M bir. Bu iki farklı kütleleri ve bunların işte yine toplamları M dört artı M bir. Bu yine kütlenin korunma yasası denkleminden bu denklemi çıkartabiliyoruz değil mi? Yani iki farklı e, cisim biliyoruz. Bunların hızlarının e, ifade edebiliyorum. Bunun kütlesi hızı ilk baştaki hızı sıfır olduğu için bu denklemi yazabiliyorum. Bu başlangıçtaki hızı sıfır olduğu için yazabiliyorum. M dört eksi yine buradan ne geliyor? üç bölü M dört artı birden beş. üç bölü beş çarpı V dört gelmiş oldu. E, V dördün de tabii ki de beş olduğunu bildiğim için şu beşler birbirini götürüyor ve üç metre bölü saniye gelmiş oluyor. Bu tabii ki de V dört, dört kilogram kütleli cismin çarpışma sonrasındaki hızı bizim için önemli. V bire baktığımız zaman da V bir üstü başlangıçta sıfır ama bir hız kazanacak. O da yine iki tane M dört bölü M dört artı M bir çarpı yine V dört olacak. Yine bunun başlangıçtaki hızı sıfır olduğu için aynı denklemi aynı yerden yazabiliyoruz. Yani başlangıçtaki hızından çıkartabiliyoruz. Ne oldu? iki çarpı dört bölü M dört artı M birden beş çarpı beş, yine beşler gittiği zaman sekiz metre bölü saniye gelmiş oldu. Şimdi bileceğimiz şey şu arkadaşlar. Herhangi bir e, cismin üzerine belli bir kuvvet uygulanıyor değil mi? İki, iki şeyden yapabilirsiniz bu soruyu. Ya işte bunun belli bir hızı var. Hızı işte üç metre bölü saniye. Değil mi? üç metre bölü saniye ile yol alıyor. E, ve bunun belli bir enerjisi var. bir bölü iki M V kare. O zaman F S çarpı işte S yolu diyelim. S kadar bir yol alacak. Ha, şu denklemi veriyor. Bu denklemi verebiliyor. F S için yine aynı şeyleri yazabilirsiniz. İşte bunun e, ağırlığıyla orantılı. Değil mi? Şöyle M G çarpı e, mü diyelim. Buradan M'lerin gideceğini görürsünüz ve de e, bir bölü iki V kare eşittir G mü çarpı S gelir. Buradan S'i çekersek S eşittir e, yine V'nin karesi bölü iki mü G gelir. Ne yapıyorum? Diyorum ki sürtünme kuvvetinin yapacağı iş diyorum. Neye eşit olacak? Cismin kinetik enerjisine eşit olacak ki cisim dursun. Onu bulmuş oluyorum. O zaman buradan S'e bağlı olarak bir denklem aslında çıkarmış oldum ve zaten bu denklemi kullanacağım. Benim sadece bu denklem var çünkü. O zaman e, yine S bir için diyelim. S bir için bu arada e, aralarındaki kat dört kat fark olduğu için dört tane S dörte eşit olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. O zaman V bir üssü'nün e, V bir üssünün karesi değil mi? Denklemimiz de öyle. Bölü iki tane mü bir G eşit olacak. E, dört çarpı e, yine buradan V üzerinden söyleyecek olursak V dört üssünün karesi bölü iki mü dört G. E, bu denklemlerden G'yi götürebilirsiniz. ikileri götürebilirsiniz ve e, B bir üssünün karesi bölü mü bir eşittir dört tane V dört üssünün karesi bölü e, mü dört gelmiş olur. Yine mü dördü biliyoruz değil mi? Yani mü dördü soru bize verdiği için yerine yazabiliriz. Ve de buradan mü biri çekersek e, V birin e, V bir üssünün karesi mü dört bölü e, dört V dört üssünün karesi gelmiş oluyor. E, şimdi yapmamız gereken sadece verilenleri yerine yazmak olacak. E, mü bir için ne geliyor? E, en azından mü bir için şunu biliyorum. sıfır virgül iki olduğunu biliyorum. E, bu değeri pardon mü dört için diyelim. Mü dört sıfır virgül iki değil mi? dört kilogram kütleli cisim için sıfır virgül ikiyi bize verdi. Bu da ne eşit olacak? E, bir bölü beş aynı zamanda e, V bir üssünü ne olarak bulduk? sekiz olarak bulduk. E, V dört üssünü de üç olarak bulduk. E, buradan V bir üssünün karesi altmış dört, V dört üssünün karesi de dokuz gelmiş oldu. Bunları denklem yerine yazacağız sadece. Buradan mü bir eşittir altmış dört çarpı bir bölü beş bölü dört çarpı dokuz, o da eşittir altmış dört bölü yüz seksen eşittir on altı bölü kırk beş. Kolay bir soruydu. Dediğim gibi arkadaşlar bu tip sorular kolay sorular. Ee, aslında olimpiyatlarda genel olarak gördüğümüz şey şu. Bu tarz özellikle mekaniğin en temel konularıyla ilgili olan sorular gerçekten kolay oluyor. Ama sonrasında özellikle de e, daha farklı kavramların içine girdiği sorular zorlaşmaya başlıyor. Sona doğru zaten sorular ciddi anlamda seçici hale gelmeye başlıyor. Ama bu tip soruları gerçekten e, basit bir enerji e, formülü çıkartarak yapabilirsiniz. Şu denklemler sadece belki de hatırlamanız gereken denklemler olabilir ama hatırlamıyorsanız bu denklemleri momentum korunum yasalarından rahatlıkla çıkartabilirsiniz, değil mi? Momentumun korunumu bize ne diyordu? Herhangi iki cisim düşünelim. İşte bunlar birbirine çarpıştı ve esnek çarpışma yapıyorlar. M dört V dört değil mi? Yani burada şey için söylüyorum, artı M bir V bir eşit olacak. M dört V dört üssü artı M bir V bir üssü. Böyle yapalım, V bir üssü. Şimdi şu denklemi yazdığınız zaman M bir V bir üssünün zaten buradan sıfıra gittiğini biliyorsunuz. Çünkü V bir sıfır. E, sonra da denklemden V dördü çektiğiniz zaman de aynı denklemi elde edebiliyorsunuz. İşte yine V dört cinsinden. Ya işte e, bu denklemi elde edebilirsiniz. Yani yapmanız gereken şey aslında bu e, yine momentum denklemini ve aynı zamanda bir de e, enerji denklemini kullanmanız gerekiyor. İki denklemi eşitlediğiniz zaman yine bu denklemi elde edebilirsiniz. Onda çok bir problem yok ama isterseniz ezber. Yani ezberinizde varsa bu denklemi doğrudan yazabilirsiniz. E, ya da buradan çıkartabilirsiniz aynı denklemi. Fark etmez. Kendiniz bununla uğraşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.